Herkese selamlar. 2025 DGS'ye hazırlanan öğrencilerimizin DGS matematik çalışmalarını nasıl yürütmesi gerekiyor? Bugün bunun üzerine konuşuyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, ilk önce DGS'ye giren hangi öğrenci grubumuzun matematik çözmesi gerektiği konusunda konuşalım. DGS'ye giren öğrencilerimizde genelde şu şekilde bir yaklaşımla karşılaşıyoruz. Hocam ben sözel öğrencisiyim. Dolayısıyla matematik bölümünden işaretleme gerçekleştirdiğimde elde edebileceğim katsayı itibariyle baktığımda bir Türkçe netine karşılık gelen matematik neti 5 olarak karşıma gelmekte. Aynı sistemde sayısal öğrencilerde şu şekilde bir yaklaşım belirleyerek hocam ben sayısal öğrencisiyim. Benim çözmüş olduğum bir matematik sorusunun karşılığı 5 Türkçe neti olarak karşımıza geliyor. Dolayısıyla matematiğe daha fazla önem vermeliyim yaklaşımını sayısal öğrencilerimiz belirlerken aynı şekilde sözel öğrencilerimiz de sadece Türkçe bölümüne önem verdiği, matematiğe önem vermediği bir durumla sıklıkla karşı karşıya kalıyoruz. Sevgili arkadaşlar, DGS'de iyi bir üniversite ve iyi bir bölüm kazanma hedefiyle bu yola çıktıysanız kesinlikle sözel öğrencisiyseniz matematiğe bakacaksınız, sayısal öğrencisiyseniz de Türkçe'ye bakacaksınız. Kağıt üzerinde görmüş olduğunuz bölümler üzerinde yazılı olan katsayılar, sınavın zorluğu ve kolaylığı, standart sapma, yığılma gibi unsurlarla birlikte sıralama bazında değerlendirdiğimizde çok daha değişken bir pozisyonda karşımıza geliyor. Örnek olarak bir sayısal öğrencisine bir Türkçe neti 0.6 puan getiriyor olabilir kağıt üzerinde ama standart sapma, yığılma gibi etkilerle birlikte burası 1.8'e 1.5'e yükselebilir. Dolayısıyla kağıtta görmüş olduğunuz katsayı sistemi üzerinden değil, hedefiniz doğrultusunda iyi bir üniversite ve bölüm kazanmak amacıyla hem Türkçe hem de matematik sorularını yaparak alan ayrımı olmadan eşit ağırlık öğrencilerimiz, sayısal ve sözel öğrencilerimizin tamamı DGS hazırlık süreci yürütmek zorundadır. Her yıl artan bir DGS rekabetiyle karşılaştığımız için süreç içerisinde elde edebileceğiniz Türkçe ve matematik kazanımları sizleri her dönem içerisinde bir adım öne taşıyacaktır. Dolayısıyla kimse ben sözelciyim, matematiğe bakmam, sayısalcıyım, Türkçe'ye bakmam yönünde bir yaklaşımla DGS hazırlık süreci yürütmesinler. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde ise DGS'nin matematiğinde karşımıza gelen soru stilleri ve bu soru stillerinde nasıl bir sınav hazırlık süreci yürütmemiz gerektiği konusunda sizlerle konuşalım. DGS matematiğinde 4 bölüm karşımıza geliyor. Temel kavramlardan oran orantıya kadar olan bölümü cebir olarak nitelendiriyoruz. Daha sonra problemler bölümü, daha sonra sayısal mantık bölümü ve son olarak geometri stilindeki sorularla karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. DGS matematiğinde bilinenin aksine, önem verilenin aksine en çok soru sayısının karşımıza geldiği yerler sayısal mantık sorusu ve cebir sorusudur arkadaşlar. TYT sınavında olduğu gibi problem ağırlıklı bir soru stili ve sınav süreci DGS'de sizlerin karşısına gelmeyecektir. Dolayısıyla bu noktada sınava hazırlık süreci içerisinde en önem vermeniz gereken iki alan vardır: sayısal mantık bölümü ve cebir bölümüdür. Bu bölümleri sıralı olarak nasıl çalışmanız gerektiğini sizlerle şimdi paylaşıyor olacağım. Cebir dediğimiz bölüm temel kavramlardan başlayıp oran orantı, Problemlerin arkasında ise kümeler, fonksiyonlar, permütasyon, kombinasyon, olasılık, işlem ve modüler aritmatik konu başlıklarını içerisinde barındıran bölümdür arkadaşlar. Cebir dediğimiz stilde DGS'de karşımıza gelen soru formatlarını incelediğimiz takdirde eski nesil olarak tanımladığımız, yani TYT sınav formatında geldiği gibi yeni nesil şekilli sorular karşımıza gelmiyor DGS'nin cebir bölümü içerisinde. Dolayısıyla bu da bizim için şu anlama geliyor arkadaşlar. Soru kalıplarına hakim olduğunuz takdirde hızlı çözüm yapabileceğiniz soru stillerini DGS'nin cebir bölümü oluşturmaktadır. Dolayısıyla sizler cebirde karşınıza gelen sorulardaki sınava hazırlık süreci içerisindeki mantığınız şu olmalıdır. Sorularda gerçekleştirmiş olduğunuz pratikler ne ölçüde fazla olursa sınavda bu soruları çok kısa süre içerisinde çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir temel kavramları, bölme bölünebilmeyi, oran orantıyı, birinci dereceden denklemi, basit eşitsizlik ya da mutlak değeri. Sınava iyi hazırlık yaptığınız takdirde bir dakikanın altında rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Zorluk seviyesi fark etmeksizin. Kolay bir üslü sayılar sorusu 30 saniyede çözülmez arkadaşlar. Kolay bir üslü sayılar sorusu 15-20 saniyede çözülür. Orta seviyedeki soru 25-30 saniyede çözülür. Çok zorsa 1 dakikada çözülür üslü sayılar sorusu. Dolayısıyla sınavda karşınıza gelme potansiyeli bulunan her 3 zorluk seviyesini de incelediğimizde reel anlamda temiz bir şekilde ben size burayı anlatıyorum. Sınava iyi hazırlanırsanız arkadaşlar bu soru kalıpları 1 dakikanın altında kesinlikle çözülüyor. Ve burada 1 dakikanın altında cebir sorusu çözebilme performansı gösterdiğinizde ne oluyor? Sınavda vaktinizi alabilecek yerler var. Bu yerler sayısal mantık bölümü ve problemler bölümü. Buralarda işte 1 dakikalık soru çözüm hızlarına sahip olamayacağınız için cebir bölümünde kazanmış olduğunuz süreyi problem ve sayısal mantık bölümlerine yaydığınızda, yani bir üslü sayılar sorusunu 20 saniyede çözdüğünüz için arttırdığınız 40 saniyeyi sayısal mantığa harcadığınızda aslında DGS'deki süre sorunu ortadan kalkmış oluyor. Dolayısıyla bu sınavı kazanmanın en büyük anahtarlarından biri cebir bölümünde soruları hızlı çözebilme kabiliyetini kendinize kazandırmanızdır. Bu yüzden cebir bölümü çalışmaları gerçekleştirirken bol soru tekrarı yapıp görmediğiniz herhangi bir soru stilinin kalmayacağı çalışmalarla birlikte ilerlerseniz sevgili arkadaşlar, DGS'yi kazanabilme adına göstermiş olduğunuz en iyi performansı ortaya koymuş olacaksınız. DGS'nin problemlerine geldiğimizde de sanılanın aksine çok fazla sayıda soruyla DGS'de karşılaşmıyoruz problemler konu başlığı içerisinde. Yıllara göre değişmekle birlikte 6 ila 8 arasında değişen problem sorusuyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Hiçbir yıl içerisinde DGS'de şunu beklemeyin, 15 tane 20 tane falan problem sorusu gelmeyecek. Problemlerde sizleri zorlayabilecek konu başlıkları ise sayı problemleri zorlayabilir, işçi problemleri zorlayabilir, grafik problemleri ve hız problemleri zorlayabilir. Burada zorluk seviyesinin ortaya çıkmasının nedeni ise şu.
Saymış olduğum konu başlıklarında herhangi bir dar alan olmadığı için, yani soru yazarlığı yapıldığı tarihler ve dönemler içerisinde çok sert seviyede ve sizin aklınızı bulandırabilecek, zorlayabilecek sorular yazıldığı için burada zaman kaybetmeniz olasıdır arkadaşlar. Ve burada şununla da karşılaşabilirsiniz. Hiçbir test kitabında çözmediğiniz bir problem sorusuyla sınavda karşılaşabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi burası kocaman bir alan. Bu konu başlıklarında çok farklı zorluk seviyeleri, çok farklı stillerde sorular yazılabiliyor. 10.000 tane problem sorusu çöz, yine hiç görmediğin bir stille karşılaşabilirsin saymış olduğum başlıklarda. Ama kesir probleminde, yüzde probleminde, yaş probleminde burada soruların yazılabilecek zorluk seviyeleri çok daha dar bir alanda karşımıza geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu dar alan içerisinde çok zorlanmayacağınız bir şekilde buradaki problem konu başlıklarında hareket edebilirsiniz. Yani bu konulardan korkmayın. Problemlere düzenli günlük bir rutin oluşturarak çalışmanız DGS için lehinedir. Ama özellikle hocam ben mesela hiç işçi problemi yapamıyorum. Hocam ben mesela hiç sayı problemi yapamıyorum. Gözünüzde çok büyütmeyin çünkü kaybedebileceğiniz soru sayısı maksimum 2 olur, 3 olur arkadaşlar. Burada özellikle sayısal mantık dediğimiz birazdan anlatacağım alan içerisinde çok fazla sayıda soru geleceği için oraya ağırlık vererek gerçekleştireceğiniz bir çalışma stili benimsemek sizleri daha fazla öne taşıyacaktır diyebiliriz. Problemler bölümünü DGS'nin matematiği içerisinde gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Şimdi gelelim DGS'nin en önemli olan alt başlıklarından sayısal mantık alanına. Sevgili arkadaşlar, sayısal mantık dediğimiz soru stili belirli bir konu dahilinde de karşınıza gelebilir ya da o soru özelinde bir konu mantalitesiyle de karşınıza gelebilir. Belirli bir konu mantalitesinden kasıt şudur arkadaşlar. O sayısal mantık sorusunu çözmek için permütasyon bilmen gerekebilir, kombinasyon bilmen gerekebilir, olasılık bilmen gerekebilir, bölme bölünebilme olabilir, işlem olabilir, fonksiyon olabilir. Bu gibi aslında cebir stillerinde konu hakimiyetine sahip olmanız gereken sayısal mantık sorularıyla karşılaşabiliyoruz. Bu stilde, yani belirli bir matematik bilgi birikimi dahilinde sayısal mantık sorularında kazanım elde edebilmeniz için bakın yine cebir bölümünüzün iyi olması gerekiyor. Örnek olarak bir fonksiyon konu başlığında eksikliğiniz varsa sayısal mantık stilinde çıkmış bir fonksiyon kalıbındaki soruyla karşılaştığınızda arkadaşlar 4 tane soru kaybedersiniz. Çünkü fonksiyonu bilmiyorsan o kalıpta karşına gelen sayısal mantığa bağlı çıkan 3 ya da 4 soruda herhangi bir işaretleme yapamazsın. Ya da aynı şekilde işlem. İşlem konusunda konu eksikliğiniz varsa arkadaşlar bu konu başlığı üzerinde karşımıza gelen sayısal mantık sorusunda işaretleme yapamayacaksınız ve net kazanımı elde edemeyeceksiniz. Sizlere bu videonun başında söylemiş olduğum cebir bölümü içerisinde göstereceğiniz iyi bir performans stili sayısal mantıktaki net kazanımlarınızda yüksek oranlara çıkmasını sağlayacaktır diyebiliriz. Ve sayısal mantıkta belirli konu bilgisi gerektirmeyen soru stilleriyle de karşılaşıyoruz. Bunlar da genelde bir küp verilip mesela karşılıklı kenarlarının toplamının 10 olduğunu söyleyip Bir kenarı 7 olarak sizlere verir. Diğer kenarı sorar tarzındaki sorularla, yani şekil yetenek sorularıyla da karşılaşabiliyoruz. Bu soru stillerini yapmak için de bir bilgi birikimine gerek olmuyor arkadaşlar. Tamamıyla mantık kurma beceriniz, yani sizin gerçek anlamdaki sayısal mantık beceriniz ölçülüyor. Şekil ve yetenek olarak tanımlamış olduğumuz sayısal mantık sorularında başarılı olmanın yegane yolu da yine düzenli ve sistematik bir şekilde sayısal mantık sorusu çözmektir arkadaşlar. Bu yüzden DGS hazırlığı gerçekleştirdiğiniz takvimlerde en azından günde 10 tane doğru yapacağınız bir şekilde sayısal mantık hazırlığı gerçekleştirmenizi sizlere tavsiye ederim. Ne oranda fazla sayısal mantık sorusu görürseniz sayısal mantıklarda göstereceğiniz performans artacaktır. Süreç içerisinde netlerinizin rahatlıkla yükseleceğini görebilirsiniz. Son olarak da DGS'nin geometrisine değinelim arkadaşlar. DGS'de geometride karşımıza gelen soru stillerine ve kalıplarına baktığımızda açıkçası çok kolay stilde geometri sorularıyla karşılaşıyoruz. Ama sınava giren öğrencilerimizin genelinin geometri sevmemesinden dolayı bakılmayan bir alanı oluşturuyor. Arkadaşlar, geometri sevmiyorsanız benim sizlere önerim üçgen, çember ve analitik konularını öğrenin. Bu soru kalıplarından genelde 2 tane çember, 2 tane üçgen, 1 tane de analitik olmak üzere 5 tane soru sınavda karşınıza gelir. Toplam 7 tane geometri sorusuyla karşılaşıyorsunuz. 7 soruda 5 tane kazanım elde etmeniz sizler için fazlasıyla iyidir. Ama hocam benim geometrim iyi diyorsanız diğer tüm konulara da bakın. Aradaki karşımıza gelecek diğer iki soruyu da diğer karşımıza gelen geometri konuları içerisinde yakalayabilirsiniz. Ama kesinlikle bakın arkadaşlar. Özellikle saymış olduğum bu 3 konu sizlere en azından 5 net kazanımı elde ettirecektir DGS'nin matematik konuları içerisinde. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde ise düzenli tekrarın öneminden biraz bahsetmek istiyorum. DGS'nin matematiğinde karşımıza gelen soru stillerini incelediğimiz takdirde yeni nesil soru stillerinin DGS matematiğinde gelmemesi nedeniyle fazla sayıda soru çözeceğiniz bir çalışmayla birlikte DGS matematiğini yönetmeniz ve yürütmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Bu çalışma stilini sizlere önermemin nedeni şu ki, eğer soru kalıplarına hakimiyet ve aşinalığı koruduğunuz takdirde sınavda düşünmeden hareket etme yetkinliğini kendinize kazandırmış olacaksınız arkadaşlar. Sizlere defalarca söylediğim üzere DGS bilgi temelli bir sınav sistemi olarak değil, hız temelli bir sınav sistemi olarak karşımıza geliyor. Ve DGS'de hız dediğimiz unsuru iyi bir şekilde yönetebilmenin yegane yolu soruları gördüğünüzde ben bu sorunun nasıl çözüleceğini biliyorum demektir. Soruyu gördüğünüzde ben burada nasıl bir işlem yapacağım diye düşündüğünüz takdirde zaman kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ama sizler evde hazırlık gerçekleştirdiğiniz tarihlerde örnek olarak bir temel kavramlar konu başlığı içerisinde 1000 tane 1500 tane soru çözdüğünüzde, yani bu 1500 soru dediğimiz sistem içerisinde de aynı soruyu belki 10 defa belki 15 defa aynı stilde ve farklı zorluk seviyelerinde çözdüğünüzde, soruyu gördüğünüzde ister istemez zihninizin tanıdığı durum ortaya çıkıyor.
Hani test çözerken hiç karşılaşmadığınız bir şeyde bir mantık kurmaya çalışırsınız ya. Bu durum sınavda ortaya çıktığında vakit kaybediyorsunuz. Ama siz o soruyu bir kere gördüğünüzde çözüyorsunuz. Biraz uğraşıyorsunuz. İkinci kere gördüğünde zihnin hatırlıyor ve nasıl çözeceğini sana söyleyerek sana o soruyu çözdürüyor. Üçüncü kere gördüğünde hızlı bir şekilde "Aa, ben bunu çözmüştüm" deyip çözebiliyorsun ya. Tüm soru formatlarında amacımız bu kıvama gelmektir arkadaşlar. Bu kıvama geldiğinizde tertemiz ve hız sorunu yaşamadığınız bir DGS matematik süreci sizleri bekliyor olacaktır. Bu başlıklara dikkat ederek DGS matematik hazırlık sürecini yürütebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, DGS süreciyle alakalı videolarımız devam edecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız için yorum bölümüne kullanabilirsiniz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.